Şimdi sizi kaçak elektrik kullanımının yoğun olduğu bölgelerden birine götüreceğiz. Dağıtım şirketi kaçak kullanımı önlemek için evlerdeki sayaçları elektrik direklerine toplama kararı alınca mahalleli ayaklandı. Görevlileri çalıştırmayan o kalabalığa polis gaz bombaları ve tazyikli suyla müdahale etti.
Dur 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 dur. Ya tamam zor yani zor zor. Gaz bombaları birbiri ardına geldi. Herkes bir tarafa kaçıştı. Gerginliğin yaşandığı yer Suruç'un Cumhuriyet Mahallesi. Elektrik dağıtım şirketinin kaçağı önlemek için evlerdeki sayaçları elektrik direklerine taşımak istemesi mahalleliyi ayaklandırdı. Elektrik dağıtım şirketi evlerdeki saatleri kontrol edemediklerini belirtip hepsini elektrik direklerine toplamakta kararlıydı. Toplanan mahalleli de geri adım atmayınca ortalık karıştı. Günün erken saatlerinden itibaren önlem alan polisler kalabalığa gaz bombalı ve tazyikli suyla müdahale etti. Kalabalık ara sokaklara dağılınca kovalamaca burada da devam etti. Gaz bombaları ara sokaklara birbiri ardına düşmeye başladı. Kalabalığın tamamen dağıtılmasından sonra dağıtım şirketi görevlileri çalışmalarına devam etti. Dağıtım şirketinin denetimlerini sıklaştırmasını protesto eden başka bir grupsa taş dizip ateş yakarak Şanlıurfa Akçakale yolunu trafiğe kapattı. Ancak güvenlik güçlerinin gelmesiyle kalabalık dağıtıldı ve yol temizlenerek tekrar ulaşıma açıldı.
Hemen bir cümle söyleyip konuyu kapatacağım. Bakın, Türkiye enerji tüketiminin yaklaşık yüzde on üçünü her yıl kaçak elektriğe kurban veriyor. Yüzde on üç. Gerçekten çok büyük bir rakam ve Doğu ve Güneydoğu bölgeleri de bu kaçak elektrik kullanımında ne yazık ki lider.